Hayır, video çekiyorum. YouTube kanalı. Arkadaşlar merhaba. Sulu yemek yemeye geldik. Geç kaldım. Yemek yetiştiremedim. Kadircan'la dedim ki buradan bir yemek yiyelim. Buranın yemeklerini çok beğeniyorum. Osmanlı lokantası.
Sefaköy'de.
Sefaköy'de. Sizce ne yesek kanka?
Kanka ben şu köfteli bir şey var, ondan yiyeceğim. Sulu köfte, İzmir köftesi gibi.
Sulu köfte.
Onun yanındaki aynen abi.
Evet, bir tane sulu köfte alalım.
Sen ne yiyeceksin aşko?
Ben Osmanlı yemekleri... Hangileri Osmanlı? Burada şimdi Osmanlı.
Hepimiz
Hepimiz Osmanlıyız.
Hepimiz Osmanlıyız.
Kız havalar soğudu, bakın kışlık şey giydim, pijama.
Soğudu ama üstü.
Ya üst, üstüm şey, üstüm yanıyor, altım.
<laughs> Üstü yanıyor.
Şey, do.
Donuyor.
Pilav hazır mı?
Ne?
Pilav.
Pilav istiyor musun kanka?
Ben istemiyorum pilav, yok.
Ağzıma sokacağım. <laughs>
Alayım diye dedim.
Ya ben ne yesem ya? Ben bilmiyorum ki. Böyle sulu yemek artık tavuktan bıktım.
Şöyle hindi var efendim, güveç var, güveç vereyim.
Güveç de yedim ama şu ne, ıspanak mı?
Bu ıspanak.
Ispanak. Ay ne yesem?
Kuzu haşlama.
Ay nohut var. Ay nohut da neyse nohut alayım.
Karnıyarık var.
Ne?
Karnıyarık.
Karnıyarık deme. Ha nerede var karnıyarık? Ay yeter artık, bayıldım karnıyarık.
Burada.
<laughs> Nohut alayım. Pilav alayım. Zaten pilav. Bak kanka burada da şeyler var.
Evet.
Hı.
Mezeler var.
Bir tanesini ben aldım.
Dur ben onları taşırım.
Tamam.
Sen pilav almıyor musun?
Yok ben istemiyorum.
Yemez mi?
Pilav da ver şefim.
Ay ben de kompost, kom, pilav ben
Bir tane istemiştiniz.
Pilav evet, biz de şu tarafa.
alayım evet. Bunu da çok seviyorum.
Ay cacık.
Cacık içecek mi?
Hı hı.
Ben komposta alıyorum.
Dur bekle alayım, kapatma.
Dur ben ver ver ben koyarım. Ben alırım koyarım.
Ben yardımcı olurum. Ben de ünlü olurum.
Ben koyarım.
Sorun değil.
Beni de ünlü edin.
Tamam. Kanka içecek.
Ben istemiyorum.
Neyse ben komposta aldım. Bir tane de su alayım. Çatal kaşık şey yok, yok mu kepekli ekmek? Yok mu?
Yemek mi?
Var mı?
Kalsın bir dakika.
Neyse bunlar ekmek yiyorsun değil mi? Kaç tane? on tane mi?
Bir. Bir. Ben on tane nereme yiyeyim?
Sen yersin.
Evet tamam.
iki yüz T L. iki yüz T L ödüyorum bunların hepsine. Çok sıcak. Tamam.
Oraya geç ben.
Neyse biz masamıza geçip yemeğimize başlıyoruz. Bugünlük böyle olsun.
Yayına mı oturacağız, ben seni çekeyim mi?
Yo, yan yana oturalım kanka.
Tamam. Arkadaşlar kapatıyorum.
Ben seni çekeyim demez.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yiyeceğiz. Anca bu kadar görüntü var. Yemekler fazla gözükmeyecek ama yapacak bir şey yok. Kadir'inkini tamamen görüyorsunuz zaten.
Kadir'inkini? Amy. Ha pardon.
Yemeği bir Allah seni kahretmesin <laughs> demez.
O kadar yemekten nohutla pilav aldık. Bu da sulu patates, ay sulu patates diyor.
Ben köftesi hiçbir şey yemiyorum.
Sulu köfte. Kadir güya aç değildi.
Hiç aç değilim.
Bu yakından da ne kadar kilolu duruyor ya. Baksana böyle.
Sanki kamerada öyle çıkıyor.
Ha?
Kamerada öyle çıkıyor. Normalde öyle misin? Deli.
Değilim ama yine yazacaklar bana niye kilo mu aldın?
Arkadaşlar yazmayın. Ya da yazın, yorum gelsin. <laughs>
Turşu yok, soğan yok. Bir baş soğan var mı acaba sorsak?
Başlama.
Soğan var.
Yoktur tabii ki de.
Vardır be. Yok mudur soğan?
Bence.
Şimdi bunu ne güzel gider soğan.
Ya arkadaşlar konuşun biraz.
Demez mi konuşun? Nasıl konuşsunlar? Kanka, kanka Esra Erol'u seyrediyor mu?
Beni, özle beni özlediniz mi? Esra şeydeki. Yok seyretmiyorum. Ne olmuş, bir şey mi olmuş gene? Onda bir şey oluyor ya.
En son var ya Betül var. Beni çok üzdü o ya.
Seni üzdü. Ne yaptı sana?
Bana bir şey yapmadı.
Ha, orada mevzu.
Eşi bırakıp başkasına gitmiş. O bırak gittiği kişiden de iki tane çocuk yapmış. Kadın o kadar ah etti ki. Ama
Arkadaşlar erkek milleti böyle bence dahil. Kimseye güvenmeyin yani.
yüzde yüz ahı çıkar. Bu arada herkesin kandili mübarek olsun. Tüm Müslüman alemin.
Hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller. Unuttum vallahi. Bu aralar sosyal medya çalkalanıyor. Felaket kaos var. Selin Ciğerci ile alakalı, Dilan Polat'la alaka-, alakalı, Banu Parlak'la alakalı bir sürü olaylar var. Aman bizden uzak dursunlar. Boş ver.
Biz kendi halimizde.
Vallahi boş ver.
Abim güveç var, hindi var, kızartma var, patates kebabı, etli köfte.
Burası Osmanlı lokantası ama Osmanlı yemeği yok. Ama zaten Hünkar beğendi Osmanlı yemeği bu arada.
Makarna?
Makarnayı ben icat ettim.
Makarna kimlerin ciddi soruyorum.
Ha?
Makarna hangi ülkede?
İtalya.
Yes. Biliyorsun ben pizza makarna bilirim.
Size video yetiştirmek için vallahi lokant, gittiğim lokantalarda bile çekmeye çalışıyorum.
Helal olsun valla.
Baba bu güveç, bu hindi, bu et, bu da et.
Vallahi helal olsun.
Bu da et var, bu köfte, bu pancarı.
Çeyreği bitirdim, bir çeyreğe daha başladım.
Çeyrek olmuş kaç para?
Kaç para? iki milyar. sekiz yüz.
iki sekiz yüz. Millet ev yemeği seviyor ya. Ev yemekçileri hep kalabalık.
Değil mi?
Ben de genelde hep ev yemeği yerim. Pizza yemem.
Hiç. Kadir'in en çok sevdiği şey pizza ve
Hiç. Makarna biraz. Hep böyle kilo alır ama kilo yok.
bu arada biliyorsunuz Kadir evlendi.
Bir yorumlara bir hayırlı olsun alayım, nazar değmesin arkadaşlar.
Artık evli bir arkadaşım var. Karısıyla seneden seneye görüşüyor. Bu da çok hızlı. Yetişemiyorum. Hızına yetişemiyorum.
İki ayda bir değiştiriyor.
Yalan da diyemiyorum. Yumurta mı lan?
Çok güzel ya. Komposto çok seviyorum.
Yumurta sarısı gibi duruyor.
Ay şiştim.
Eğer paylaşacaksanız ismi söyleyin, biz de takip falan edelim, beğenelim.
Gel.
Söyle.
Abo abone olalım.
İsmi ne? Nil Ulusoy.
Nil Ulusoy Mukbang.
Efendim?
Nil Ulusoy YouTube.
Nil Ulusoy Mukbang.
Nil Ulusoy.
Şuradan selam verebilirsin.
Sizin isminiz neydi abi?
Kadircan Tural.
Ben Kadir. Kadir, Kadir Can Turan.
Kadircan Turan.
Gel şuradan selam verebilirsin.
Selam ver kanka.
Nerelisin sen?
Merhaba.
Ben Diyarbakır.
Trabzon mu?
Yok, Diyarbakır.
Gel bak.
Diyarbakır. Trabzon nereden çıktı?
Ben de şaşırdım.
Diyarbakır'a da selamlar olsun buradan. Trabzon nereden çıktı ayol?
Nil bütün isimleri unuttu ama şu an. <laughs> Bence.
Ha?
Bence isimleri unuttu şu an. Ya arkadaşlar konuşun.
Demez mi konuş? Bu arada kilo alırsam arkadaşlar hiç sorun değil. İkinci ameliyatı bir daha. Çünkü istediğim şey olmadı. Belki bu sefer olur.
Kanka peşte.
Ay kompostoyu ağzına adam nasıl bakıyor bak bu. Bu kız diyecekler Hanzo mu ne?
Hocam Nil, Nil Su dediniz değil mi?
Instagram mı?
Yok kanka. Şey.
Yok, YouTube.
Nil Ulusoy.
Ha, Nil.
Niye herkes bana Nil Su diyor anlamadım.
Öyle anlaşılıyor herhalde.
Yayınlarda da böyle.
Yok.
Aha şu kanal.
Abone oluyorum. Peki bu canlı şu anda ben gö göremiyorum ya.
Kanka bu videoda akşam paylaşacağım.
Birazdan atacağız.
Şu an kayıtta.
Birazdan atacağız.
Tamam, teşekkürler.
Eyvallah.
Yorumunu bekliyoruz.
Ama gerçekten yemekleri güzel. Biz ilk defa gelmiyoruz bu arada.
Güzel.
Birkaç defa geldik. Ve bir daha geldiğimizde artık ücret almazlar. Buradan izleyecekler bizi. Şimdiden söyleyeyim. iki yüz lira mı aldınız? Şimdiden söyleyeyim, bir daha almayın. Bir ikramda bulunursunuz yani.
Şöyle iki tane.
Ay bir ikram dedim, ikram geldi gerçekten.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yerin sesi var diye kulağı var.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Bak ikram, bu ne?
Pasta.
Vallahi çok güzel bir ıslak kek üstüne krem şanti.
Krem şantı. Aa, seversin.
Allah belanı versin. Teşekkür ederim kanka.
Tamam, bunu da yiyoruz. Çok tabii ki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şunu da alayım.
Alabilirsin kankim, sağ ol.
Evet, ikram dedim, ikram geldi gerçekten. Al. Al.
Tatlı hiç sevmem biliyorsun.
Al altı şey, tıraş köpüklü şey. Kek.
Tatlı sevmem ama hadi.
Hiç sevmem demez mi? Asıl tatlıcı olan sensin.
Hmm. Sen bunu yaparsın ha, çok basit bir şeye benziyor. Değil mi?
Yaparım ıslak kek. Brownie gibi.
Peki keki hazır mı sence yoksa?
Ağır. Yapmışlar. El emeği var burada. El emeği, göz nuru var. İkram dedim, ikram geldi ayol.
Demek ki para, para deseydin para gelecek.
Keşke başka bir şey isteseydim.
Çok yakışıklıyım. Gün geçtikçe daha çok böyle yakılı, yakışıklı oluyorum.
Çok efendi bir çocuk ama.
Teşekkür ederim kankam, sen de öylesin, sağ ol.
Diyarbakırlı. Ona dedim ayol, Allah seni kahretsin.
Ha.
Sen de efendisin de çok çapkın.
Anladım.
Her an bu karıyı da boşayabilir.
Her an ama değil mi?
İşin aksine hiç kimseden çocuk yapmıyor.
Çocuk bakamam. Kendime zor bakıyorum.
Kanka yesene, tatlıyı sen seviyorsun.
Yok doydum ben. Teşekkür ederim.
Ben doydum yeterince.
Ye sen.
Ay, ayıp ikramı ye.
Hadi yedim zaten.
Ha bunu da ye.
Kanka ben tatlı sevmiyorum, saçmalama.
Demez mi? Günde yedi tane tatlı yiyorsun. Ay. Şükürler olsun doyduk vallahi.
Allah şükür.
Ben hele böyle eğile eğile bakmaktan şey oldum, kör oldum. Ay güneş. Oh. Spora başlayacağım yine arkadaşlar. Hem yemek yiyip hem spor yapacağım.
Ben biraz kilo almış mıyım arkadaşlar siz beni görmeyeli?
Demez mi?
Biraz yani bir kilo.
Kadir'in donu çok güzel.
Ben hep don giyerim. Pantolonumu bir göstereyim.
Baksanıza.
Nerede terziler var.
Kadir kış geldi açıldı, yazın kapı.
<laughs> Yazın kapanıyor.
Ya.
Kışın açılıyor.
Ay çok yedim kanka ya. Şunu bitir.
Bak bütün, bütün rujunun orada olması senin peşede.
E, ne yapayım, oraya geldi.
<laughs> Kız oraya niye koydun?
Ben mi koydum oraya, uçtu. Nereye bak?
Yemekleri beğendik. on üzerinden ee,
Güzel, tatlı güzeldi. Ee, benim köfte çok güzeldi.
benim yemeklerim nohut gerçekten lezzetliydi. Ay, sürpriz izleyecekler diye bunu <laughs> söylüyorum.
Ama pil pilavı çok iyi değildi.
İkramdan dolayı söyledim.
Biliyorsunuz Nil her konuda yalan atar, yemek konusunda asla doğruyu söyler.
Evet, asla.
<laughs> Yemek önemli.
Her konuda demez.
<laughs> Yani lafın gelişi yani derler ya öyle.
Ya yemek konusunda gerçekten hiçbir zaman lezzet konusunda yalanım olmaz.
Ye-
Ki gerçekten lezzetli. Bir daha geldiğinden bize para almazsanız <laughs> seviniriz.
Aslında yemekler lezzetli ama bir daha geldi. <laughs> Para.
Asla. Bunu izleyeceksiniz biliyorum, o yüzden söylüyorum. Bir daha geldiğimde e, Osmanlı lokantası olduğu için Osmanlı yemekleri yemek istiyorum.
Biz Osmanlı torunları olduğumuz için.
Ücret ve ücretsiz yemek istiyorum.
Osmanlı torunları da olduğumuz için.
O yüzden e, Osmanlı lokantasını seviyoruz. Buradan sevgilerimizi.
Bir arkadaşlar böyle her yere gidip ücretsiz yemek yiyormuşuz artık.
Ay ne kadar güzel.
<laughs> Ne kadar güzel. Gerçekten güzel ama yani sonuçta video çekiyorsun.
Evet, iki yüz lira verdim ayol. Gerçi. Aynen. Sizleri seviyorum. Size de afiyet olsun. Sağ olun. İzliyorsunuz bizi ama adam sabahtan beri bizi izliyor.
Teşekkür ederiz. Ağzımıza bakmazsanız iyi olurdu.
Ee,
Yani yemek yerken en sevmediğim şey birini izlemesi.
ama dikkat et, dikkat çekiyoruz ya, bunlar ne yapıyor diyorlar şimdi, o yüzden.
Canlı canlı nefret ederim. Nefret ederim yemek yerken birinin izlemesinden.
Yok, kapatmıyoruz.
Yok, bizim bir sorun yok. İstersen sabaha kadar
Bir daha geldiğimizde Diyarbakır ciğeri istiyorum.
Yok ya.
<laughs>
Tamam, hiç sıkıntı yok. Ederim ben size.
Efendim neresi, Diyarbakır neresinden?
Diyarbakır ciğeri.
Ben Lice.
Lice. Güzel. Ben Diyarbakır'a gideceğim.
Dur kanka.
Aynen, ben tavsiye ederim. Çok gelişmiş.
Birçok Doğu'nun birçoğuna gittim ama Diyarbakır'a gitmedim.
Tavsiye ederim.
Ciğeriniz meşhur olduğunu biliyorum.
Aynen.
Sayım Usta'nın tatlılarını bilirim.
İnsanı da çok meşhur.
Oğlum ciğer bizim Arnavut ciğeri.
Neresi?
İnsanı da çok.
İnsanı da meşhurmuş Diyarbakır'ın.
Ha, insan herhalde canım, o farklı.
Bir kere ciğeri vermem ben Diyarbakır'a. Arnavut ciğeri var burada.
Ha yok, onların, onun ciğerleri çok meşhur.
Arnavut ciğeri daha ünlü.
Gerçi her yerde var. Edirne'de de ciğer meşhur.
Arnavut ciğeri biliyor musun?
O da yedim herhalde, o da meşhur. Her neyse arkadaşlar, e, bizden bu kadar.
Ciğerimi bitirdin diyormuş.
Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Devamlı masa sallıyor.
<laughs> Yorum atın diye ben.
Yorum atarsanız. Bugünlük bizden bu kadar. Ay çok teşekkür ederiz.
Canınız olsun, ikram
Çok
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
ederdik gerçekten.
çok kibarsınız.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Çok sağ olun. İşte göstereyim.
Peçetesi de güzel. <laughs> Yiyormuşum.
Osmanlı Lokantası. Reklam yapayım ki bir daha geldiğinde bedava versin.
Kanka, hmm, peçete al. Peçetesi de güzel.
Ve sizleri seviyorum canlar.
Ay ağzım sabun oldu.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı kandiller. Rabbim dualarınızı kabul etsin inşallah bugün. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz. Görüşürüz.